Merhaba arkadaşlar. Daha önce de hatırlayacağınız gibi anlatım bozukluklarına ilk başladığımızda anlatım bozukluklarını iki ana grupta incelemiştik. Bunlardan ilki sözcük düzeyinde anlatım bozukluğuydu. İkincisi ise cümle düzeyinde anlatım bozukluğu. İşte şimdi arkadaşlar cümle düzeyinde anlatım bozukluklarını işleyeceğiz. Cümle düzeyinde anlatım bozuklukları arkadaşlar işte yüklem yanlışlıkları, özne yanlışlıkları, dolay tümleç eksikliği, zarf tümleç eksikliği, nesne eksikliği gibi kendi içerisinde alt dallara ayrılıyor. Arkadaşlar bu arada hemen şunu söyleyelim ki eğer siz cümlenin öğelerini bilmiyorsanız ya da cümle türlerini bilmiyorsanız ya da fiilde çatıyı bilmiyorsanız, sözcükte yapıyı bilmiyorsanız bu videoyu izlemenizi tavsiye etmiyorum. Öncelikle cümle, cümlenin öğelerini, fiilde çatıyı, cümle çeşitlerini öğrenip bu videoyu öyle izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bu ön açıklamadan sonra arkadaşlar ilk alt başlığımıza geçebiliriz. Bunlardan ilk arkadaşlar yüklem yanlışlıklardır. Yüklem yanlışlıkları arkadaşlar genellikle ortak olmayan yüklemlerin ortakmış gibi düşünülmesinden kaynaklanır. Bakın şimdi örneğimizi verelim, daha iyi anlayacaksınız. Kahvaltıda peynir, ekmek ve çay içtim. Evet. Yüklemimiz hangisi arkadaşlar? İçmek yüklemdir. Şimdi çay içilir, doğru. Ancak peynir içilir mi arkadaşlar? Ekmek içilir mi? İçilmez tabii ki. Burada içmek yüklemi hem peynire hem de ekmeğe bağlanmıştır. Böyle bir şey mümkün değildir. Bunun doğrusu, bu cümlenin doğrusu şu şekilde olmalıdır arkadaşlar. Kahvaltıda peynir, ekmek yedim ve çay içtim biçiminde olmalıdır. İkinci örneğimize geçelim arkadaşlar. İkinci örneğimizde birinci örneğimizden hiç farklı değil. Eğer birinci örneğimizdeki mantığı kavradıysanız ikincisinde rahatlıkla siz kendiniz yapabilirsiniz aslında. İkinci örneğimizi okuyalım. İçkiyi az, sigarayı hiç içmem diyor. Arkadaşlar burada yüklemimiz hangisi? İçmem. İçmem yüklemdir.
Şimdi arkadaşlar sigarayı hiç içmem. Tamam, burada bir sorun yok. Ama bu içmem yüklemi aza da içkiyi az cümlesine de bağlanmıştır. Bakın ortak kullanılmış. Şuraya da içmemi getirdiğim zaman nasıl bir anlam çıkıyor? İçkiyi az içmem, sigarayı hiç içmem gibi bir anlam çıkıyor. Ama burada anlatılmak istenen o mu? Hayır. İçkiyi az içerim, sigarayı hiç içmem biçiminde olması gerekirdi. Öyleyse arkadaşlar şuraya içerim yüklemini getirmek gerekir. Evet arkadaşlar, bir sonraki örneğimize geçiyoruz. Kimin dürüst, kimin dürüst olmadığını biliyor. Evet arkadaşlar, burada olmadığını eylemsizine dikkat edelim. Kimin dürüst olmadığını biliyor, burada bir sorun yok. Ancak olmadığını eylemsisi şurası içinde, şu cümlecik içinde kullanılmış. Kimin dürüst olmadığını, kimin dürüst olmadığını biliyor. Böyle bir anlam çıkıyor. Oysa burada anlatılmak istenen o mudur arkadaşlar? Tabii ki değil. Kimin dürüst olduğunu, kimin dürüst olmadığını biliyor biçiminde olması gerekirdi arkadaşlar. Evet, bir sonraki örneğimize geçelim. Suçlamaların yersiz ve doğru olmadığını söyle. Evet. Şuraya, şuradan itibaren bir sorun yok. Doğru olmadığını söyle, bir sorun yok. Tıpkı bu cümlede olduğu gibi arkadaşlar, olmadığını eylemsizine dikkat edelim. Çünkü ortak kullanılmıştır. Suçlamaların yersiz olmadığını ve doğru olmadığını söyle. Yersiz olmadığını. Böyle mi anlatım? Böyle bir şey mi anlatılmak isteniyor? Hayır. Burada anlatılmak istenen şudur. Suçlamaların yersiz olduğunu ve doğru olmadığını söylüyor. Öyleyse arkadaşlar şuraya olumlu bir eylemsi getirmem gerekiyor. Evet. Son örneğimize geçelim arkadaşlar. Baloya güzel bir elbise ve pahalı mücevherler takarak gelmişti. Evet. Arkadaşlar burada takmak eylemsisi ortak kullanılmıştır. Mücevher takmak ve elbise için kullanılmıştır. Şimdi arkadaşlar mücevher takılır doğru ama elbise takılır mı? Elbette takılmaz. Baloya güzel bir elbise giyerek Ve pahalı mücevherler takarak gelmişti biçiminde olmalıdır. Evet arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.